Görüldüğü gibi çorbamızı karıştırmaya devam ediyoruz. Sabahtan beri çorbayı dağıtıyoruz. üç bin beş yüz. Bunu tabii daha da arttıracağız Allah'ın izniyle. Ee, bu çorbayı ilk, ilk kime verdik? İlk kurtarma ekiplerimize verdik. Bir de e, kurtarma ekiplerinin e, kurtarmak istedikleri canların akrabaları, komşuları, yakınlarına verdik. Gerçekten orada bir umutla, ümitle bekliyorlar. Onların sabah sabah e, boğazlarından sıcak çorba geç, içmesi için uğraş çaba sarf ediyoruz. Evet, mutfağımız hazır. Çorbamız pişti. Şu anda hamdolsun. Başta e, arama kurtarma çalışma ekiplerine, polisimize, jandarmamıza ve halkımıza, İzmir'deki e, kardeşlerimize ve özellikle de enkaz altında yakınlarını, evlatlarını, çocuklarını bekleyen, enkazdan kurtulmasını bekleyen kardeşlerimize çorbalarımızı attık.